Merhaba. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesinin teknik incelemesini yapacağız. Teknik incelemeye geçmeden önce sizden bir ricam var. Kanalımız henüz çok yeni bir kanal. Abone sayımız oldukça az. Hatta 50 rakamlarında şu anda. İlk etapta 5000 rakamlarına ulaşmak için gerekli özveriyi gösteriyoruz. Fakat bunun yanı sıra sizin desteklerinize de ihtiyacımız var. Videoya geçmeden hemen abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz, seviniriz. Ayrıca yorum yaparak, beğen butonuna da tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Ki bu tarz videoları, incelemeleri daha fazla yapabilmemiz için bize motivasyon kaynağı olsun. Diyelim ve hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi biliyorsunuz bir indikatörlerden yardım alıyoruz. Al sat sinyali verip parametrelere bakıyoruz. Ondan önce trend çizgisi çiziyoruz. İki tane ve bununla birlikte bir kanal oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle baktığımız zaman bu bizim en geniş kanalımız. Gördüğünüz gibi zirveler, tabanlar, zirve, zirve, taban şeklinde. Bu kanal içerisinden bu hisse şu anda çıkmamış. Yine bu şekilde hareket etmesini biz öngörürüz. Çok absürt bir durum olmadığı sürece. Şimdi bunun haricinde farklı bir çizgi çizebilir miyiz? Çünkü kanal, bir de küçük kanala bakmamız lazım ki yakın vadede hissenin yönü nereye gidecek görebilelim. Şimdi hemen bir trend çizgisi daha çizdik. Onun altında bir destek çizgisine daha ihtiyacımız var. Şöyle geldik. Alttaki bütün noktaları birleştireceğiz. Dip noktaları şu şekilde birleştirdik. Evet. Şu büyük kanal haricinde küçük bir kanalımız oluşmuş durumda. Bu küçük kanal içerisine baktığımız zaman yine tepeye değmiş, aşağıya tepe, tepe, dip noktası burası. Hem diğer kanal çizgimiz ve hem yeni kanal alttaki çizgilerimiz burada bir kesişim olmuş. Bu hisse bu durumda ne yapabilir?
Onu bir inceleyelim. Bu hisse şu çizgimizin altına düşebilir. Altına düşerse diğer çizgimiz bunu destekleyecek. Tutmaya çalışacak daha fazla düşmesin diye. 17.28'in altına şu an için bunun düşme ihtimali çok çok zayıf. Bu büyük kanalımızın dip noktası olan bu çizgi olduğu için aslında bunun altına düşme ihtimali de şu an zayıf. Kötü bir kap gelmezse, ekonomide kötü haberler gelmezse aşağıya inme ihtimali düşük gözüküyor. Fakat tabii biz nereye bakacağız? Aşağıda bir de düz çizgi oluşturacağız. O düz çizgimizi de şuraya koyalım. En dip noktamız. Yani en sağlam bizim destek noktamız burası. Onu da isterseniz sarıyla griyle gösterelim, karışmasın. Hani birkaç seviye var dedik ya, inerse şuraya iner, buraya iner. Birinci geçmesi gereken nokta bu. İkinci nokta bu. Üçüncü noktada gri çizgimiz 16.87. Bu hissenin en düşük ihtimalde bu seviyenin altına inmesi zor gözüküyor. 26.12.2023 tarihinin fiyatına gelmiş olacak burada. Bunun altına düşmez diyebiliriz. Yani zor diyebiliriz. Düşmez ifadesi yanlış olur. Ama şunun altına düşmesi de beklenmez. Dediğimiz gibi burada ciddi büyük bir kanal var. O kanalın altına inmesini de istemeyiz. Ya bu hisse ne yapabilir? Bu kanal çok daralmış. Açı genişken daralmış, daralmış. Buraya kadar gelmiş. Bu saatten sonra bu hisse ya aşağı gidecek ya da yukarıya gidecek. Yukarıya gitmesi artık beklenilir. Sabır taşı çatlayacağından dolayı buradaki duvar da kırılıp yukarıya gitmesi umut ediliyor şu anda. Ama tabii biz umutla değil, teknik verilerle çalışmak zorundayız. Bunun için de bizim al sat sinyallerimiz var demiştik. Al sinyalimiz mavi okla gösteriliyor. Sat sinyalimiz de pembe okla aşağıya doğru gösteriliyor. Bu hissede en son 30.07.2024 tarihinde bir sat sinyali verilmiş. Daha sonra gördüğünüz gibi bugüne kadar al sinyali yanmamış. Yani mavi ok yukarıyı göstermemiş. Alıma geçmemiş. Alıma geçmesi için bu mavi okun burada yanmasını bekliyoruz. Yanması için de gerekli olan şey iki tane durum söz konusu. Buradaki sarı çizgimizin üzerinde bu hissenin yer alması gerekecek. Bir de son 3-6 günün üstünde günü kapatması gerekecek. O da ne demek? Bunun üst seviyesi neresi? Şurası diyelim. Zaten yine bizim mavi çizgimizle kesişiyor. Yani günü 19.40'ın üzerinde kapatması gerekiyor.
19.40'ın üzerinde gün kapatırsa, atıyorum bugün saat 17.55'te ki fiyatı 19.45, 19.50. 19.50 ise o zaman biz akşam seans kapanmadan hemen önce bu hisseyi alabiliriz diyebiliriz. Ama şu anda herhangi bir al sinyali vermiş değil. Biraz daha beklememiz gerekecek. Evet, bu hisse hakkında söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Bu hissenin ve diğerlerinin incelemesinin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.